İncirliova ilçemize bağlı Osmanbükü köyüne bin dokuz yüz doksan yedi ve iki bin bir yıllarında gitmiştim. Bir ova köyü olan Osmanbükü köyünün her iki ziyaretimde de en önemli geçim kaynağı pamuktu. sekiz yıl aradan sonra üçüncü ziyaretimde pamuk tarlalarının yerini bamyanın aldığına tanık oldum. Kaderiyle baş başa bırakılan üretici her yıl ne kazanacağını, hatta kazanıp kazanmayacağını dahi bilmeden tarlaya inmek zorunda. Çünkü doğup büyüdüğü bu topraklarda yaşamını sürdürmek için sahip olduğu arazisinden elde ettiği ürünü satarak geçimini sağlaması gerekiyor. Yıllar içinde ülkemizde sorunlar çözümlenemedi. Çözümsüzlük yumağına dönüştü. Tansu Çiller'in başbakanlığı döneminde Gümrük Birliği'ne davul zurna eşliğinde girilmişti. Çoğunluğun ne olduğunu bilmediği Gümrük Birliği, gelişmiş ülke tarımına Türk üreticisinin ilk teslimiyetiydi. Bu yasa gelişmiş ülkelerin baskısıyla çıkarılmış, daha ucuza kaliteli üretim yapan gelişmiş ülke üreticisi ile maliyeti yüksek eski usul üretim yapmakta olan Türk üreticisi rekabete zorlanmıştı. Gümrük Birliği'nin ardından pamuk ithali başladı. Giderek daralan pamuk alanları bugün yok denecek kadar az kaldı. Köy köy geziyorum. Her köyde aynı yakınma. Her yıl giderek artıyor. on altı yıldır yapmakta olduğum bu programda giderek geliri azalan Türk çiftçisinin sorunlarını, yaşamını anlatıyorum. Sorunu da, yanlışın nedenini de, çözümünü de anlatıyorum. Şaka gibi ama yaptığım işten hiç mutlu olamıyorum. Papağan gibi aynı şeyleri tekrar ediyorum. Sizce yanlışlık yok mu bu işte? Yaşantımız giderek kötüleşiyor. Tarım alanları yazboz tahtasına döndü. Dün pamuk, bugün bamya. Ya yarın?
Nasıl bir insan potansiyeli? Ben en çok eğitim sistemsizliği ile ilgileniyorum. Düşünmeyen, eğriyi doğruyu, haklıyı haksızı ayırt edemeyen, kendi olamayan, teslimiyetçi bir toplum. Aslında toplum da değil, ümmet yetiştiriliyor. Güç, yanlış da olsa boyun eğen, sistemsizliğe, çözümsüzlüğe karşın aklı ve bilimi kullanmayarak çözümsüzlükler zinciri oluşturan insanlar haline geldik. Ben, ülkemde bunca sorunlar yumağı arasında yapay gündemle oyalanmak zorunda bırakılmaktan ve tüm çabalarıma rağmen yanlışı anlatamadığım için kendi adıma utanç duyuyorum. Daha fazlasını yapmam gerekir diyorum ve bıkmadan, usanmadan yanlışı anlatmaya devam ediyorum. Demokrasi bilinçli bireylerin çoğunluk olduğu toplumlarda uygulanabilir. Çoğunluğu çaresiz bireycilerden oluşan bir toplulukta demokrasiden söz etmek mümkün olmaz. Osmanbükü köyü tüm diğer köylerimizde olduğu gibi giderek azalan gelirle zar zor geçimini sağlayan insanların yarını için kaygı duyduğu bir köy haline almış. Yıllar önce en önemli geçim kaynağı olan pamuktan vazgeçen Osmanbükü köyü üreticisi bamya ve mısıra yönelse de şimdilerde denediği bu ürünlerden de para kazanamamakta ve çaresizlik içinde bundan sonra ne yapacağını düşünmektedir. iki bin dokuz Türkiye'sinde en verimli topraklara sahip Aydın ilinde Osmanbükü köyünde bir bamya tarlasına girerek üreticimize kulak veriyoruz. Üreticimizin isyana varan sözlerini dinlerken yıllar sonra aynı sorunların tekrarlanmaması için üzerimize çok büyük sorumlulukların düştüğünü de unutmayalım diyorum. Bamya hasat mevsimindeyiz ve Osmanbükü'nün geçim kaynakları arasında sanırım pamuktan sonra bamya girmiş. Fakat e, bamya da yakında geçim kaynaklarından çıkacak gibi görünüyor. Şimdiye dek üreticilerimizi dinledim. Ne yazık ki bamya da para etmeyen ürünler arasında yer almaya başlamış. Şimdi bir e, tarlanın, bamyanın ekildiği bir tarladayız e, ve üreticimizi tanıyoruz. Adınız?
Ali Oğuzhan Ülgüdür. Osmanbükü köyündenim.
Ali Bey, ne, ne zamandan beri bamya tercih ediyorsunuz? Bamya, mısır?
beş yıldır bamya ekiyorum. Mısır daha çocukluğumuzdan beri. Mısır, pamuk ekiyorduk. Pamuk bittiği için ekmiyorum artık.
Ben e, Osmanbükü'ne geldiğimde buralarda pamuk tarlaları vardı ve bu pamuk tarlalarında röportaj yapmıştım pamuk işçileriyle, üreticileriyle.
Hep pamuk tarlasıydı. Evet.
Aradan yıllar geçti ve biz e, şimdi geldik. Burada bir baktık bamya yetişiyor ama bamyadan da mutlu değilsiniz.
Değiliz. Ee, aslanım geçen yılda umutlu değildik, mutlu değildik. Ee, aynı şu anda maliyetini anca kurtarıyor geçen yılki gibi. Bir umut diye diye ektik. Gene aynı hüzünle şu anda e, karşı karşıyayız.
Dediğiniz gibi sizin de e, bundan beş yıl önce pamuk ekiyorduk. Şu anda pamuğu bıraktık. Çiftçi değişik arayışlara yöneldi. İşte bamya, domates, işte karpuz. üç dört yıldır bamya ekiyorduk. Son iki yıldır onun da ondan da hiç memnun değiliz. Siz üç dört yıl önce geldiğinizde pamuk gördünüz burada. üç dört yıl sonra gelirseniz herhalde bu tarlaları boş göreceksiniz gibi geliyor bana. Evet, ne yapalım şimdi? Onu ekiyoruz, olmuyor, bunu ekiyoruz, olmuyor artık.
Çoraklaşacak.
Yani bu yetkililer, yani bu Aydın milletvekillerimize sesleniyorum buradan. Yani buradan Ankara'ya gidip e, mecliste yani oturmasınlar. Bizim burada çiftçinin, çalışanın halini görsünler. Yani bankalar artık borcumuz.
Borcu borçla çeviriyoruz diyorsunuz.
Borcu borça çeviriyoruz. Çevirecek halimiz de kalmadı artık şimdi. Yani borcu borçla da çevirecek halimiz kalmadı. Bilmiyorum artık yapılacak bir şey şey yapmıyorum yani. Bugün biz burada on beş kişi ameleyle pamuk, işte bamya topladık. Ee, yaklaşık dört yüz dört yüz elli milyon lira bunun maliyeti var. Benim sattığım bamya bir milyon dört yüz bin liradan üç yüz kilo bamya topladık. dört yüz elli bin lira anca işte yani yapmıyor bile yani. Yani kendi
Yani biraz önce diyordunuz e, bu bamya sevgili seyirciler e, Eylül'e Ekim'e kadar, kaç, e, Kasım'a kadar mı?
Ek, Kasım'a kadar, Ekim'in sonuna kadar rahatla toplanabilen, veren bir mal.
Toplanabiliyor. E, sürekli e, uzuyormuş ve her uzadıkça da e, ürün veriyormuş. En az e, iki gün e, arayla üç günde bir tarlaya inip toplamak gerekirmiş.
İki gün, üç günde bir, evet.
Yoksa şurada gördüğümüz verimsizlik ortaya çıkarmış, değil mi? Bamya böyle bir sebze.
Şimdi aslanım bakın mesela şunu mesela şimdi bu toplanmamış, bunun toplanmamış, bu da toplanmamış, buradaki ölmüş artık, bu düşmüş kendisi.
Bakın irileşmiş orada, toplanmamış. Evet, görebiliyor musunuz?
Bunlar da artık bamya vermeyecek yani. Bunu şimdi e, atıyorum bu para etmedi diye, diye yani yani bir hafta sonra toplayayım gibi bir şansınız yok.
Biraz yakın.
Bunu üç günde bir toplamadığınız zaman bunu anında ölür yani. Bir hafta toplamadığınız zaman irileşen bamya fidan artık o kendi yetiştirdiği bamyaları yetişti yani yani olgunlaştı iyice artık ona bütün gücü ona gittiği için kendisi fidan otomatikman ölüyor yani.
Üretici zor durumda olunca tarım işçiliği yaparak geçimini sağlayanların da işi zorlaşmış. İşsizliğin giderek arttığı ülkemizde eğitim sorunu da eklenince sosyal patlamaya doğru gidecek kadar çaresiz nüfus oluşmaktadır. Sabahın erken saatlerinden itibaren bamya toplamaya gelen kadınlar, genç kızlar bir yandan aydın sıcağı, öte yandan toplaması zor bir ürün olan bamya. İşleri iki katı zorlaşıyor. Şimdi de tarım işçilerine kulak veriyoruz. Ben şimdi tarlada çalışan bayanlarla da görüşmek istiyorum.
Evet.
Bamya toplamak da çok e, e, bayağı zor bir iş. Özellikle de alerji yaptığı için bayanlar ellerini yüzlerini kapatarak e, toplamak zorundalar. Üstelik de böyle Temmuz güneşinde bakalım Neler söyleyecekler? Üretici para kazanmıyor. Bakalım toplayanlar kazanabiliyor mu?
İşte yanmasınlar diye bu sıcakta böyle yüzünü falan kapatıyorlar. Yemiye de aynı. Hiç kim, biz de çiftçiler gibi memnun değiliz yemiyeden. İşte değil ya, on beş milyon sabahtan beri, altıdan beri buradayız yani.
Yemeğe de yeterli değil.
Saat üç, üç saat sonra on iki saat olacak.
Yani bir de sıcağın köründe olmuyor böyle.
Yani bu sıcakta böyle kapalı olmuyor ya.
Sesleniyoruz biz de <laughs> milletvekiline.
Evet, yetkililer et, etkisiz olmayın, etkili olun, sesimizi duyun.
Evet, yetkililer etkisiz olmayın diyor bu tarlada üreten, çalışan e, kızlarımız.
Yani oyumuz size olacak. Hangi parti bize destek olursa. Oylar sizin.
Evet, peki nasıl anlayacaksın? Mesela ne demelerini bekliyorsun seni etkilemek için?
Ya gel. Ya gelsinler işte, konuşsunlar, çiftçilere yardımcı olsunlar bize göre işte memnun olacağımız bir.
Peki ya kandırırlarsa ne olacak? Kandıranla kandırmayanı ayırt edebiliyor musunuz?
Eh bir sene bakacağız artık, bir sene sonra her zaman.
Ama işte deneye deneye hayatımız geçiyor sonuçta, değil mi?
Yani bize deneriz artık hangisinin bize yetkili olacağını o zaman anlarız deneyerek.
Hangisinin bize hizmet edeceğini deneme yanılma yöntemiyle diyor. Sen ne diyeceksin? Adın ne?
İsmim Evin. Ne söyleyeyim yani arkadaşıma katılıyorum.
Katılıyorsun sen.
Evet. Yemeğimiz çok fazla az. <laughs>
Dayıbaşı. Dayıbaşının da suçu yok. Üreticinin de sonuçta, yani üretici de diyor ki ben de ben de kazanamıyorum diyor. Her gün tarlaya umutsuz. Sizin kadar o da umutsuz.
Yani o da kendi arabasıyla getirip götürüyor. Kendi masrafını anca çıkarabiliyor. O da haklı. O da istiyor zam. Yani hiç kimse memnun değil.
Hiç kimse me- memnun değil böyle.
Sesleniyoruz.
Senin adın neydi?
Dilan.
Rojda.
Nerede oturuyorsunuz siz?
AYDIN. Telli dede.
Terlidere'de oturuyorsunuz. Ee, bamyayı ne kadar zamandır topluyorsunuz?
Ya hemen hemen iki hafta bir ay oldu yani. İki ay.
Yeni başladınız.
Yani.
Bir de zor mu bamya toplamak, nasıl?
Ya vallahi.
Alerji yapıyormuş.
Yani küçük görseniz yani insanın sırtı yani kırılıyor vallahi.
Zor, zor bir iş diyorsun.
Evet, zor bir iş.
Bir de biliyorsunuz ben Aydın'dan Barış Şenses. E, biliyorsun, bildiğiniz kadarıyla zaten Aydın'da fabrika yok. İş alanları falan yok.
En önemlisi burada değil mi bir konserve fabrikası olsa, fasulye, bamya, domates salçası.
E, evet, evet, evet. Aynen. Bir de ondan ziyade işçiler halini görüyorsunuz zaten. Saat beşten beri ayaktalar, çalışıyorlar, hakkını alamıyorlar. Tabii mahsul para edemeyeceği kadar biz de hakkımızı alamıyoruz. Gerekse patronlar olsun, gerekse ara tüccarlar olsun. Bugün e, bir işçi yirmi beş milyonluk iş yapıyor. on beş on yedisini kendi alıyor zaten. Patronun da aşağı yukarı yedi sekiz milyon masraf alıyor. Sıfır elde var, sıfır.
Geçen seneden beri bu böyle. Artı bu bir iş kapısı, yani fabrika olmadığından e, buna çok önem vermemiz lazım. Yetkililere sesleniyorum. Bu bamyaya çok önem versinler. Çünkü yaklaşık dört ay sürece bu insanlar çalışıyor. Bugün bu Osmanbükü'ne aşağı yukarı beş yüz tane insan çalışıyor dört ay boyunca. Bu beş yüz tane insan aşağı yukarı,
Eğer bamya üretmekten vazgeçerse üretici, ki düşünüyor, e o zaman bunları toplayacak bu iş de olmayacak yani.
evet. Sonuçta beş yüz tane insan bugün her evde bizim oralarda yedi sekiz kişi var. Bu da kaç bin kişiye ekmek gidiyor. dört ay boyunca bu insanlar çalışıyor. O yüzden yetkililer biraz el, el atsınlar bu işe.
Siz okula gittiniz mi?
Yardımcı olsunlar.
Gittik.
sekize kadar
sekize kadar gittiniz, sonra devam etmediniz. Ha?
Hissedemedim.
Sen gittin mi?
Evet gittim.
Hepiniz gittiniz. Niye devam etmediniz?
E, durumumuz iyi olmadığı için nasıl gidelim?
Maddi durumunuz iyi olmadığı için, değil mi? Ülke koşullarından gene.
Ya zaten maddi durumu iyi olan bir insan bu
Evet.
Burada ne işi var ki?
<laughs> bamyanın içinde çalışmaz. Çok çok zor bir iş. Kimisi suratı yanıyor, kimisi eli yanıyor. Bir gelen bazen üç gün boyunca gelmiyor. Çünkü alerji çok yapıyor. Acayip şekilde alerji yapıyor. Ki haklarını da alamıyorlar. E patron ne yapsın? Sıfır elde var sıfır.
Kolay gelsin diyoruz. Şimdi sevgili seyirciler, e, toplanan bamyaların e, tabii toplamakla kalmıyor. Aynı zamanda onların ayrılması, boy boy ayrılması gerekiyor. Hanımların işi tarladan sonra hemen gidiyoruz. Bu sefer o bamyaları tek tek boy boy ayırmaya, ayıklamaya geliyor. Tarlada gördünüz, emek emek toplanıyor. İki günde bir tarlaya iniliyor ve daha sonra toplanan bamyalar burada tasnif ediliyor boylarına göre. Büyük olanlar işe yaramıyor. Onları hayvanlara yem olarak kullanıyorlar ya da kullanmıyorlar, bilemiyoruz artık. Bazen kullanıyorlarmış. Yalnız hayvanlara da çok iyi gelmediği söyleniyor. Bu nedenle bu ayıklama işi de çok önemli. Yenebilir bamyalar buradan ayıklanıyor. Büyükleri tasnif ediliyor. Tabii bamya bir de alerji yapan bir sebze. Ee, bana dediler ki aslanım elinizi öyle boş boş yapmayın. Eldiven giyin. Elinizi e, kaşı, kaşınır, yüzünüze sürersiniz, yüzünüz, bütün vücudunuz kaşınır. Ben de korkudan onlar gibi eldiven giyerek birkaç tane topladım. Ben de onların ne, nasıl eziyet çektiğini kendim yaşayarak hissetmek için bu işi yapmaya başladım. Gerçekten eldivenle bile zor. Çünkü içinde terliyor bu sıcakta insanın eli. Ve ayıklaması da eldivenli, hayli tutması da zor. Kolay gelsin. Adınız?
Sağ ol Esma.
Esma Hanım, e, siz nerede yaşıyorsunuz?
Osmanbükü'nde.
Osmanbükü'nde yaşıyorsunuz. E, bayağı uzun sürüyormuş. Kasım'a kadar sürüyormuş değil mi bamya işi?
Evet, üç ay. üç ay sürüyor.
İyi bir, hani bir gelir elde ediyorsunuz ama zahmetli bir iş.
Evet, çok zahmetli.
Ürün para etmediği için e, işçilerin yevmiyesi de iyi olmuyormuş.
Evet. Evet, yani mal sahibinin bir şey kalmıyor yani. Amele parası, işçi alıp gidiyor.
Evet.
Esma Hanım, sizi görmediler. Şöyle bakarak konuşalım. Bir de burada sıcaktan e, yanmayalım diye yüzünüzü gözünüzü şapkayla örtü, örtüyorsunuz.
Evet, korumamız lazım. Yanıyoruz yani. El, ellerimizi korumamız lazım. Ellerimiz yara oluyor. Çok zahmetli bir iş.
Esma Hanım, şimdi burada iş bitince bir de evde mi işe başlıyorsunuz?
<laughs> Evet, buradan gidince <laughs> eldivenleri yıkıyorum. Çalışanların eldivenlerini. Çocuk ev hali yani.
İş bitmiyor size.
Evet, bitmiyor.
Kızlar gene şanslısınız. Siz gidince evde sıcak yemek buluyorsunuz. Anneniz evi temizlemiş, değil mi?
Evet öyle.
Adın?
Ee, Sevda.
Sevda, sen nereden geliyorsun?
Aydın Yeniköy.
Yeniköy'den geliyorsun. Ee, Yeniköy'de muhtarımız aynı mı gene?
Evet aynı.
Maşallah aslan mı? Selam söyleyin.
Aleykümselam.
İyi çalışıyor ha?
Yani
Bir faydası olmuyor bence.
E niye seçiyorsunuz?
kimse muhtar olmak istemiyor. O da çıkmak istiyor aslında. Kimse muhtar olmak istemeyince o da kalıyor yerinde.
Kimse istemiyor.
Muhtarlık çok zor diyorlar. Kabul etmiyorlar muhtarlığı kimse.
O da ne yapsın?
Kalıyor yerinde.
Öyle öyle kalıyor.
Sürekli sularımızı kesiyorlar.
Aslına bakarsanız tabii Aydın'la iç içe olduğu için Aydın Belediyesi'nin çalışması halinde Yeniköy'de bir şey olacak değil mi? Yeniköy'de de bir değişim olacak.
Evet.
Aydın'la artık
Her yerde değişiklik oldu. Bir tek bizim Yeniköy'de olamadı. Biz de istiyoruz bizim oraya parklar yapılsın, güzel okullar yapılsın ama yapmıyorlar.
ama işte
Öyle. Belediyelik de olmuyor. Yani
öyle biz arada kaldık diyorsunuz.
yani evet.
Sabahın beşinde kalkıyorsunuz değil mi?
Evet kalkıyoruz.
Yollara çıkıyorsunuz.
Evet iki saat yol sürüyor zaten. yedide yedi buçukta da iş başı yapıyor. Yani işe başlıyoruz. Saat iki üçe kadar da işimiz bitiyor. Öyle. Hayatımız böyle.
Şu an evet, böyle sürüyor hayatınız. Kolay gelsin hepinize.
Sağ ol.
Sevdiğiniz bir türkü var mı? Burada türkü söyleyen var mı? Böyle oynar.
Hepsi de biliyorlar.
Hepsi de biliyorlar.
Biliyoruz ama seslerimiz güzel değil.
Yeter yeter.
Yeter çok güzel söylüyor. Yeter.
Yeter diye biri var, onun sesi çok güzel.
Öyle mi? Nerede yeter?
Arabada pembeli. Onun sesi çok güzel.
Çok yeter. Yeter.
Gelin buraya, sizi çağırıyorum.
Yeter'in sesi.
Yeter. Yeter artık.
Bence de
Gel yanımıza.
Dilan.
Yeter'i bekliyoruz.
yeter.
Yeter neredesin?
Yeter, seni çağırıyor.
Yeter nerede yeter?
Arabanın içinde.
Annesi en son numaramı doğurmuş Yeter'i. En sonunda kadıncağız yeter demiş. Kaçıncı çocuk yeter?
on iki.
Nasıl biliyorum ama? Bakın daha gelmedi. İsminden ben son numara olduğunu anladım.
on iki.
Anne artık yeter demiş. İmdat! Doğurmayacağım bir daha.
Öyle mi? Hayır. Yani kadının e, psikolojisini anlatmaya çalışırken imdat dedim. Erkek olsaydı imdat koyacaktı adına herhalde. Yeter geliyor on iki numara yeter. Ah bu anneler bu kadar doğuruyorlar. Yazık çocuklar da eziyet çekiyor.
Bakması zor. Doğruyorlar, atıyorlar bir köşeye.
Bakması da zor. Siz öyle doğurmayacaksınız inşallah.
Hayır.
Ha?
Biz nasıl yaşadığımızı gördük, yaşadık. O yüzden çocuklarımıza yaşatmayız inşallah.
Yaşatmayacaksınız çocuklarınıza. Bakabileceğiniz kadar. Yeter sen misin? Gel yeter. Sen son numaraymışsın. Anan yeter demiş ha. Gel. Bak.
En son numarayı.
Dediler ki yeter çok güzel türkü söylüyor.
Hmm.
Evet evet. Alkışlayalım alkışlayalım biraz. Hadi bakalım yeterden bir türkü dinleyelim.
Sanatçı olmak istiyoruz.
Ben ne söyleyeyim?
Söyle.
Ne istiyorsunuz?
Ferhat Tunç'tan bir tane güzel varsa söyle.
Neden?
Ee, çünkü Ferhat Tunç'u çok seviyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Ferhat Tunç'u.
Hı hı.
Ne söylüyor Ferhat Tunç? Hangisine?
Ee, hangisi? Çok şarkısı var. Sevdiğimiz bir sürü şarkıları var. Onlardan birisini söylese iyi olur.
Şimdi yeter.
Yeter'in sevdiği bir şarkı var, onu söylesin, Esmer Meleğimi.
Söyle.
Esmer Meleğim.
Yeter onu çok seviyor. Kendisi de tarlada.
Yeter mi seviyor? Oo, tarlada söylüyorsun evet. Esmer Meleğim Ferhat Tunç'un şarkısıymış. Yeter'den dinliyoruz.
Geceleri sevdam dolar gönlüme, dökülür taneler esmer meleğim. Düşünürüm seni geçmez günlerim, eriyor yüreğim esmer meleğim.
Evet, teşekkürler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin. Allah güç kuvvet versin. Üreticimize bol mahsuller versin.